İstanbul'da o unutulmaz Şampiyonlar Ligi gecesinde aslında sadece bir maç oynanmadı, adeta bir karakter testi yapıldı. Gelin şimdi Galatasaray'ın Juventus karşısındaki o zafere ve bu zaferin arkasındaki detaylara, o ince stratejilere daha yakından bakalım.
Futbolda atmosfer, bilirsiniz, sadece bir arka plan sesi değildir. Bazen oyunun ta kendisidir. Rakip takımın teknik direktörünün ağzından dökülen bu cümleler, Galatasaray'ın o gece sahaya sadece 11 kişiyle değil, on binlerce taraftarın yarattığı o muazzam psikolojik baskıyla çıktığının en net kanıtı aslında.
Şimdi bu takvimdeki sıradan bir maç değildi. Çünkü karşıdaki takım Avrupa futbolunun en disiplinli, en sert ekollerinden biri Juventus ve sahne en ufak bir hatanın bile bedelinin çok ağır olduğu bir eleme turu. Yani bu sadece bir futbol maçı değil, aynı zamanda bir irade savaşıydı.
Maç aslında Sara'nın o harika golüyle rüya gibi başladı Galatasaray için ama işte büyük takımlar böyle anlarda belli oluyor. Juventus en ufak bir konsantrasyon kaybını bile affetmedi ve anında cevap verdi. Koopmeiners'ın ikinci golü ise İtalyan ekibinin o meşhur soğukkanlılığının bulduğu en küçük boşluğu bile nasıl değerlendirdiğinin adeta bir dersi gibiydi. Devre arasına gidilirken skor tabelası Galatasaray için oldukça can sıkıcı bir gerçeği gösteriyordu.
İşte böyle anlarda soyunma odasında sadece taktik tahtası konuşmaz. Bir takımın karakteri, ruhu masaya yatırılır. İkinci yarı bu yüzden Galatasaray için sadece skoru çevirme mücadelesi olmayacaktı. Aynı zamanda kendi kimliğini, Avrupa sahnesindeki iddiasını herkese kanıtlama fırsatıydı.
Peki o beklenen reaksiyon nasıl geldi? Cevap sahanın sağ kanadından saf bir fiziksel üstünlükle geldi.
Barış Alper Yılmaz o ikinci yarıda adeta bir kuşatma makinası gibiydi. Juventus'un sol kanadını tek başına hedef aldı ama bu sadece bireysel bir yetenek gösterisi değildi. Hayır, bu bilinçli bir stratejiydi. Rakibin savunma dengesini bozmaya yönelik bir plandı. Yıprattığı her bir savunmacı Juventus'un o sağlam zincirinden bir halkanın kopması demekti ve bu durum İtalyanların bütün oyun planını alt üst etti.
Ve bu performansa gelen övgüye bakın. Savunma sanatının inceliklerini belki de dünyada en iyi bilen isimlerden biri, bir efsane söylüyor bunu. İşte bu sözler Barış Alper'in o geceki performansının sıradan bir fiziksel güç gösterisinden çok daha fazlası olduğunu bize anlatıyor.
Ancak hikaye sadece kas gücünden ibaret değildi. Diğer parça ise akıllı, yorulmak bilmeyen, amansız bir baskıyla ilgiliydi.
İşte bu tablo, modern futbolda bir santrforun değerinin sadece attığı gollerle ölçülmediğini gösteren en net kanıtlardan biri. Victor Osimhen'in istatistiklerine bakın. 0 gol, 0 asist. Ama sadece yaptığı presle rakip savunmayı sürekli rahatsız ederek, onları hataya zorlayarak tam 3 golün hazırlayıcısı oldu. Bu adeta görünmez bir mimarın eseri gibiydi.
Onun yarattığı etkiyi maç özetlerinde veya istatistik kağıtlarında göremezsiniz ama o etki sahadaydı. Yarattığı kaos Juventus savunmasının bütün dengesini bozdu ve takım arkadaşlarına golü atabilecekleri alanları açtı. Geri dönüş ateşini yakan kıvılcım aslında tam olarak buydu.
Şimdi bu fiziksel güçle akıllı baskıyı birleştiren noktaya, yani takımın kalbine inelim. Teknik parlaklığın yorulmak bilmeyen bir mücadeleyle buluştuğu o yere.
Gabriel Sara, o gece koştuğu 12,1 kilometre ile sadece bir orta saha oyuncusu gibi değil, sanki takımın akciğerleri gibiydi. Bu rakam tek başına bir dayanıklılık göstergesi değil, hayır, bu aynı zamanda hem savunmada hem de hücumda doğru yerde olma, oyunun her anına hükmetme arzusunun da bir kanıtı.
Maçı izlemeye gelen gözlemcilerin çoğunun not defterinde muhtemelen Osimhen ismi yazılıydı. Ama stadyumdan ayrılırken attığı o harika gol ve yaptığı kritik asistle herkesin dilinde tek bir isim vardı: Gabriel Sara.
Peki tüm bu bireysel performanslar, bu temel taşları nasıl bir araya geldi de böylesine efsanevi bir sonuç ortaya çıktı? Gelin şimdi ona bakalım.
Bazen rakamlar uzun cümlelerden çok daha fazlasını anlatır. İşte bu tabloda onlardan biri. Kazanılan ikili mücadelelerdeki bu bariz üstünlük Galatasaray'ın o gece sadece teknik olarak değil, fiziksel ve zihinsel olarak da maçı ne kadar istediğini çok net bir şekilde gösteriyor. Bu, sahanın her alanında kurulan bir hakimiyetin rakamlara yansımasıydı.
Kısacası bu sadece bir geri dönüş hikayesi değildi. Bu, taktiksel zekanın ve bireysel yeteneklerin birleşimiyle Avrupa'ya gönderilmiş güçlü bir mesaj, bir niyet beyanıydı.
Ve sonuç olarak o geceden geriye sadece unutulmaz bir skor değil, aynı zamanda önemli bir soru kalıyor. Bu performans tek seferlik tarihi bir gece miydi, yoksa Avrupa sahnesinde yeni bir gücün doğuşunun habercisi miydi? Sanırım bu sorunun cevabını bize zaman gösterecek.